Hepinize selamlar diyorum arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Hatayspor Galatasaray maçını oynayacağız. Biliyorsunuz bugün Hatayspor Galatasaray maçı var. Saatlerimiz 19.00 gösterdiğinde. Çok hızlı konuştum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dilerseniz çok hızlı bir şekilde de maça geçelim. Bir hayli fazla eksi olan Galatasaray mı yoksa son iki haftadır kaybeden ancak ligin farklı takımlarından iyi giden formlu takımlarından Hatayspor mu, kim kazanacak bunu göreceğiz. Galatasaray'da eksikler bir hayli fazla demiştik. O eksikler kimler kısaca bahsedecek olursak. Marcao ve Luyindama kart cezalısı.
Well, welcome wherever you are on this most pleasant evening. There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
Yedlin kırmızı karttan yine cezalı, iki maç almıştı. Fatih Terim cezalı. Emre Kılınç korona oldu milli takımda biliyorsunuz.
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Taylan yine korona mı değil mi o şüpheliydi, yedekler arasında bugün.
The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Öte yandan 4-2-3-1'e tekrardan geçen Galatasaray. Falcao yedeklerle Muhammed.
An atmosphere of great expectation and excitement. So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Ve işte kadrolar Hatayspor'un Münir Muhammed, Pablo Santos, Bilong, Popov, Katranis, Ruben Ribeiro, Abid, Traore, Mubenza, Akintola, Diouf.
The lineup we have suggests it's going to be a 4-5-1 formation, Jim.
Well, most teams that use this system, Peter, will work it in a way where, yes, they'll have a 4-5-1 shape off the ball and ideally a 4-3-3 shape on it.
Ve Galatasaray'ın 11'i Muslera kalede,
We often see that 4-1-4-1 shape too, and that has an obvious flexibility about it.
Lines Donk, Ozan Vafor, Saracchi, Gedson, Etebo, Emre Akbaba, Feghouli, Onyekuru ve Muhammed. Hatay Stadyumu tıklım tıklım dolu.
It's a popular managerial selection because of that. It's just extremely flexible with all the numbers I've mentioned.
Ve maç başlıyor.
Well, we're on the way.
Diouf, Bilong,
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Pedro Santos, Ozan Vafor,
I would go for Sofiane Feghouli.
Donk,
When he injects a bit more aggression and or determination into his game, his performance level hits an impressive high.
Saracchi, Ozan Vafor, pas yapıyor Galatasaray. Ryan Donk.
He becomes a more prolific supplier and a greater goal threat too.
Donk bıraktı Emre Akbaba. Şimdi bırakabilir mi? Emre Akbaba bırakamadı. Pas geldi.
Yes, he'd be my pick too.
Ruben Ribeiro geriye doğru Ryan Abid.
It's going to be all about how they get the best out of him.
Fransız futbolcu verdi pasını. Diouf. Traore yerden sağ kanatta Akintola. Akintola bir anlık için top kontrolü kötüydü. Diouf'a doğru bir kafa.
Swung over.
Mupenza. Orada Etebo, Emre Akbaba. Muslera. Uzaklaştırıyor Muslera. Ryan Abid. Gedson Fernandes. Traore. Traore bakıyor arkadaşın dağılına. Mupenza orada. Mupenza! Muslera! Mupenza vurdu Muslera.
Good idea, just poorly executed.
Saracchi. Saracchi bıraktı. Gedson, Emre Akbaba.
Baba.
Şimdi çıkıyor Galatasaray. Lines.
Linus.
Martin Lines. Emre Akbaba.
Baba.
Feghouli aldı. Sofyan Feghouli Muhammed'in arkasına doğru.
Lobs it in gently.
İçeriye pas gelmedi.
And it's hoisted clear.
Baskı var.
Really just wasn't quick enough then.
Baskı devam ediyor. Pablo Santos.
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
Bilong. Donk. Jetson oradaydı. Jetson girdi araya. Sarakçı. Pas geldi Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan Etebo.
Etebo.
Etebo'dan pas geldi Martin Linnes.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Lines geldi, bıraktı şimdi Feghouli.
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say.
Sofyan Feghouli. Feghouli pasını verdi Linnes'e.
Both must have come in with a view of not making any early mistakes.
Sıfıra indi Lines. Muhammed'e doğru.
So we're seeing some conservatism here.
İsabetli bir orta olmuyor. Münir uzaklaştırıyor. Şut dışarıda.
It's out for a goal kick.
Mustafa Muhammed. İstediği gibi vuramadı Muhammed. Ozan Vafor. Pas geldi. Sarakçı alabilir mi? Aldı Sarakçı. Özür dilerim, Gedson aldı.
Up towards the front line.
Uzun bir pas Muhammed indirir mi? Onyekuru'ya doğru, Onyekuru geliyor. Onyekuru geldi. Bilong orada.
He's got away.
Bilong Onyekuru bıraktı.
Plenty waiting in the middle.
Sarakçı tekrardan Onyekuru aldı. Onyekuru'dan geriye Gedson. Gedson'dan pas Etebo. Emre Akbaba aldı.
Akbaba.
Emre Akbaba.
This could fall anywhere.
Onyekuru'da kaldı o top. Jetson. Sarakçı. Sarakçı'dan pas geldi. Etebo.
Etebo.
Etebo bıraktı. Martin Lines. Lines geliyor. Martin Lines geliyor. Lines.
Gorgeous control there.
Lines baktı. Etebo. Şimdi bıraktı Feghouli. Pas yapıyor Galatasaray. Feghouli bir orta. Mupez'e çarpan top. Touch.
Ball's gone out of play.
Feghouli kullandı tacı. Lines. Martin Lines bir orta. Muhammed'e doğru. Başarılı bir pas olmadı.
That right side seems to have become a very good outlet for them now.
Orta olmadı. Diouf. Geriye doğru Popov.
No doubt this is an area they've identified as a potential weakness in their opposition, and they're willing to exploit it.
En geriye Pablo Santos.
Well, the defence have two choices: deal with the man or deal with the space.
Emre Akbaba. Lines. Sarakçı. Jetson. Lines. Etebo.
And it's Feghouli.
Sofyan Feghouli. Feghouli. Martin Lines geldi. Muhammed dışarıda.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Harika geldi Galatasaray. Lines açtı ortayı. Mustafa Muhammed. Kaleci Münir Muhammed. Forvet Mustafa Muhammed. Biri Hatay'da, biri Galatasaray'da. Donk. Mustafa Muhammed. Feghouli. Tek top geriye doğru Lines.
Linus.
Lines'ten Valentin Ozan Vafor. Ozan Vafor'dan Gedson. Gedson'dan Sarakçı. Sarakçı'dan Gedson Fernandes.
Galatasaray are seeing more of the ball, But still aren't carrying much goal threat.
Donk geldi aldı Etebo.
Feghouli.
Sofyan Feghouli baktı. Feghouli yerden şimdi bıraktı Etebo'nun koşuluna.
Danger averted for now.
Katranis uzaklaştırdı taç. Dakika 30. Lines, Feghouli. Bir orta geldi. Muhammed'e doğru.
Baba plays it in.
Arka taraf. Muhammed! Mustafa Muhammed!
Goal! Galatasaray!
Düşerken attı golü. Mustafa Muhammed. Ve şimdi gol sevincine gidiyor Mustafa Muhammed.
He was never going to miss from there.
Aldı Mustafa Muhammed.
And look, there's only one player who merits all the praise for that.
Harika bir gol.
Not only did he finish it, but his instinct for being where he was, absolutely top-notch.
Orta geldi. Çarpan top. Mustafa Muhammed önüne düştüğü gibi vurdu. Top ağlarda. O orta Emre Akbaba'dan geldi.
So we have our breakthrough.
Emre Akbaba da geçen hafta bir gol Rize'ye karşı.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Bu hafta ise asist sayılabilecek bir pozisyon diyebiliriz. Saracchi uzun bir pas.
Deftly done.
Şimdi Muhammed bıraktı Onyekuru'nun koşuluna.
Plays it out to the wing.
Onyekuru geliyor.
Onyekuru.
Onyekuru bıraktı. Jetson tekrardan Onyekuru aldı.
Played down the flank.
Onyekuru. Onyekuru bıraktı Onyekuru Saracchi.
Lovely bit of skill there.
Bir de orta geldi. Muhammed vuramadı Muhammed.
It's a brilliant interception.
Saracchi bıraktı.
Ball's loose. Who's getting there?
Onyekuru geriye.
Akbaba tries lifting it over.
Emre Akbaba. Saracchi.
It's a pop!
Saracchi! Çok önemli pozisyonlar kaçtı Etebo.
Oh, he's there to hoof it away.
Jetson en geriye Donk. Donk bıraktı Ozan Vapur. Jetson Fernandez açtı oyunu. Martin Lines bıraktı Etebo.
Linus.
Pas yapıyor Galatasaray.
Galatasaray are resolved to go in at the break with their advantage intact.
Etebo. Lines'le Feghouli oradaydı. Lines top çıkmadan yakaladı. Feghouli baskı var. Ruben Ribeiro, Popov. Akintola. Baskı var Nostrare.
And it's Diouf. Great strength, too strong for his opponent.
Ozan Vafor, Valentin Ozan Vafor. Jetson Onyekuru yerden.
Onyekuru.
Donk. Etebo. Bıraktı şimdi Etebo Feghouli.
Feghouli.
Sofyan Feghouli'den Martin Lines tekrardan Etebo aldı topu.
Linus. Hardly anything between the sides.
Etebo. Bıraktı şimdi Jetson Fernandez.
And the score is 1-0.
O da bıraktı Saracchi. Saracchi'dan Onyekuru. Onyekuru geriye Ozan Vafor. Tekrar geldi Jetson. Emre Akbaba.
Akbaba.
Jetson bekletmeden Onyekuru bir orta.
Here's the delivery.
Muhammed'e doğru. İstediği gibi vuramadı Muhammed. Sofyan Feghouli.
That's a case of crossing and hope, and
And the first half is done.
İlk yarı bitiyor 1-0.
Here we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Galatasaray 1, Hatayspor 0 deplasmanda. Topa sahip olma %69'a %31.
It is very, very tight.
Galatasaray üstün. 4 şutu var Galatasaray'ın, ikisi isabetli. 1'i gol.
well, this team has found a real rhythm to their game.
Hatayspor'un bir şutu var, o da isabetli.
The players seem to have clicked well.
Muslera'nı kurtardı.
There's good movement off the ball. The passes are sticking.
Bupenza'nın vurduğu top.
No one's afraid to have a go.
Galatasaray'da ise
Galatasaray go in at Half-time with a slender one-goal lead.
Yanlış hatırlamıyorsam Saracchi'nin vurduğu ve Münir'in harika kurtardığı bir pozisyon var. 99 pası var. 9 top gezme, 8, 9'a 8 Galatasaray üstün. Ortalarda 7'ye 1 Galatasaray üstün. Bakalım ikinci yarıda neler olacak arkadaşlar. İkinci yarıya geçiyoruz. Değişiklik yapmıyor Galatasaray. Mustafa Muhammed'le ikinci yarı başlıyor.
Whistle goes, and we start the second half.
Ozan Vafor. Etebo.
Galatasaray carrying a one-goal lead.
Feghouli. Donk. Ozan Vafor. Ozan Vafor. Baktı Ozan Vafor. Verdi Ozan Vafor Onyekuru. Ozan Vafor en geriye Saracchi. Açtı oyunu Ryan Donk.
Donk.
Donk bıraktı Etebo.
Etebo.
Etebo'dan Emre Akbaba.
Baba.
Aldı dedi.
Akbaba spreads it towards the left.
Emre Akbaba Onyekuru ile paslaştı. Onyekuru. Onyekuru bıraktı şimdi. Saracchi. Bir çekti topu Saracchi. İstediği gibi çekemedi Saracchi. Baskı var.
Tries to get it forward quickly.
Diouf. Pas geldi Popov.
On the right now, what's on?
İleride Ruben Ribeiro koşuyor. Gedson Fernandes geldi aldı Ozan Vafor. Ozan Vafor Linnes'le paslaştı.
Plays it over to the other flank.
Martin Linnes.
Etebo.
Etebo. Linnes. Feghouli.
Linus.
Martin Linnes geldi verdi pasını. Emre Akbaba. Ozan Vafor pas yapıyor Galatasaray. Gedson Fernandes. Saracchi şimdi bıraktı Onyekuru. Onyekuru.
Lovely bit of skill.
Onyekuru bakıyor. Saracchi pas yaptı geriye doğru Emre Akbaba.
Akbaba.
Emre Akbaba'dan Etebo al dedi Etebo Linnes'e.
Etebo. Swings it out wide.
Linnes'e paslaştı. Linnes çekebilir topu çekemedi. Baskı var Mupezza.
Traore.
Nostrare. Hatayspor için atak şansı. Akintola.
So still just a goal between them.
Gedson Fernandes.
Traore. And here's Diouf.
Donk oradaydı. Baskı devam ediyor. Donk aldı.
It's a foul there right on the edge of the box.
Donk. Bu arada bir faul var. Penaltı mı? İçeride mi dışarıda mı?
And the referee has given a free kick just outside the box.
Sanki içeride gibi ancak Donk'un faul yapmadığı görüşünde Galatasaraylılar.
It was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
Bakıyoruz içeride mi dışarıda mı? Akintola. Aldı Akintola. Dışarıda. Çizgide gidebiliriz. Traore topu başında.
Going for goal!
Traore. Etebo'dan dönen top. Traore. Bir kez daha Etebo geldi.
Shoots!
Traore dışarıda.
And the keeper's relieved to see that disappear wide.
Traore.
Traore nearly produced a moment of magic. He knew the strike was pure.
Traore. Bugün iyi oynayan isimlerden bir tanesi Traore, Mupenza, Romero ve kaleci Münir.
And back to the keeper.
Hatayspor'da iyi oynuyor. Galatasaray'da ise dikkat göze çarpan isimler Muhammed,
Donk.
Lines, Donk, Ozan Vafor. Ozan Vafor'un da ilk kez ilk 11'de başlıyor bu sezon. Sofyan Feghouli.
And it's Feghouli.
Feghouli al dedi Gedson'a. Gedson'dan Saracchi.
Your impression so far, Jim?
Well, this lead is beginning.
Gedson.
Etebo.
Etebo.
Linus.
Martin Lines geldi. Lines baktı. Lines çekti topu Lines. Bir çalım. Lines. İkinci çalım gelir mi gelmedi. Etebo oradaydı. Etebo bir daha çekti.
Oh, well played.
Lines alamadı.
He's taken that really cleanly.
Mame Diouf. Diouf geriye doğru. Akintola. Pas yapıyor Hatayspor. Baskı var. Blonk Muhammed orada.
Traore.
Traore.
Mamadiouf pushes to get on the end of it.
Ryan Abit.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Saracchi.
Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Donk.
It really is a question of needs must.
Donk'tan bir diğer partneri Valentin Ozan Vafor'a doğru bir pas.
Spot on, Peter.
Gedson Fernandes. Fernandes geliyor. Gedson Fernandes. Pas geldi. Onyekuru. Onyekuru. Birebir de çok etkili.
He's left his man.
Onyekuru geçti şimdi. Onyekuru içeri baktı. Muhammed.
Onyekuru pumps it into the area.
Orada Muhammed. Blonk. Aldı Blonk. Fernandes. Neler oluyor? Pedro Santos uzaklaştırdı.
Tries to locate someone up front.
Ben buradayım diyor Pedro. Akintola. Yerden Saracchi.
That's a foul, no two ways about it.
Bir an için zamanlama hatası. Kırmızı kartı bile gidebilir bu pozisyon. Çok sert bir faul. Şimdi değişiklik yapalım. Kimler girebilir bakalım. Arda Turan girsin. Bakıyorum başka Falcao oyuna dahil olabilir. Bir de Oğulcan Çağlayan oyuna dahil olacak. 3 değişiklik birden yapıyor Galatasaray.
Galatasaray can make their change now with a break in play.
Arda Turan, Falcao ve Oğulcan Çağlayan. Oğulcan da cezası bitti. Bu maçta yedekteydi ve oyuna dahil oluyor dakika 73'te. Orta geldi içeriye doğru. Skor hala 1-0.
Repelled by the keeper.
Dönen top!
It's on! A real chance and a real let-off.
Traore. Hakan Çalhanoğlu'nun buradan bir golü var.
Traore certainly caught it well enough, but that was never really going to trouble the keeper.
Letonya'ya karşı attığı golde hatırlayacaksınız. Donk, Ozan Vafor, Gedson Fernandes. Fernandes. Orada geriye Saracchi. Ozan Vafor, Donk'un birazcık önüne doğru Donk aldı o topu. Etebo.
Etebo.
Etebo bıraktı şimdi Feghouli.
Feghouli.
Sofyan Feghouli çalım atmak istedi, atamadı.
Forward it goes.
Baskı devam ediyor.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Etebo oradaydı. Lines. Geldi aldı Lines. Katranis oradaydı. Katranis yerden şimdi bıraktı Mupenza'nın koşu yoluna. Donk'unu karşıladı. Mupenza. Donk orada.
Time and again, they are repelled.
Korner. Önemli bir atak. Dakika 80.
Time for a change in personnel.
Son 10 dakikaya giriyoruz artık. Popov geliyor. Popov kullandı. Bir orta. Arka taraf bomboş!
In it goes!
Gol geldi. Santos.
Do not write them off!
Ödülü Selim Ilgaz.
They come!
Gol geldi Selim. Şimdi girmişti oyuna. Selim Ilgaz orta geldi.
And when the manager called on him, so happy to repay that faith.
Arka taraf Selim çok düzgün bir şut. Top ağlarda.
That's how you make an impact as a sub.
Selim Ilgaz.
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
Harika bir gol geldi. Orta korner kullanıldı.
What an introduction.
Arka taraf Selim ayağına geldiği gibi vuruyor ve skorda şimdi eşitlik var. 1-1.
And that has added a whole new complexion to the game.
Santra yapıyor Galatasaray.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
Saracchi bıraktı. Oğulcan Çağlayan. Oğulcan geliyor. Şimdi maçta tempo arttı. Oğulcan. Oğulcan.
No foul, says the referee.
Popov'dan tam bir tecrübe müdahalesi diyebiliriz aslında.
Galatasaray showing a good level of intensity at this stage.
Pablo Santos.
They're calling on all their resources now.
Şimdi Donk. Feghouli oradaydı. Geriye doğru döndü şimdi. Pas geldi.
Hoists it forward.
Mupenza. Donk kafayla.
Look, this can still go either way.
Emre Akbaba, özür dilerim, Arda Turan.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Gedson Fernandes bıraktı şimdi. Oğulcan Çağlayan geliyor. Oğulcan yerden bıraktı Saracchi'nin koşu yoluna.
And it's got through. It's got through and he's had a quick look inside.
Saracchi baktı. Saracchi bir orta. Arka taraf. Oğulcan geldi aldı.
And he's there to clear it.
Oğulcan Çağlayan bıraktı. Saracchi al dedi Arda'ya.
And it's Turan.
Arda bakıyor. Arda çekti topu. Arda önünde kaldı. Arda açabilir mi oyunu, açamadı.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last flick.
Gedson Fernandes izin vermiyor. Fernandes yerde kaldı bu arada. Neler oluyor? Donk geldi aldı Donk. Donk baktı verdi pasını. Oğulcan Çağlayan.
Let's have a charge.
Oğulcan geliyor.
A really good feat from him.
Oğulcan bıraktı. Saracchi bıraktı. Gedson bıraktı. Arda geliyor.
Arda Turan.
Arda döndü verdi.
Oh, here's Falcao.
Falcao açtı oyunu derken top kaybı.
And it's played forward.
Baskı var. Ruben Ribeiro.
Time added on will be 2 minutes.
Mupenza baskı devam ediyor.
Forward it goes. Cuts it out.
Ozan Vafor bir kafa. Ve maç bitiyor 1-1.
And that's it. Well, a game that had everything except a winner.
Berabere sonuçlanıyor maç. Bu kadar üstün oynamamıza rağmen beraberlikle bitiyor maç.
Really watchable. What you look back on the game then, Jim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu benim adıma.
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and
Görüşmek üzere. Bay bay.